Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Ceren yaldız diyeceğiz.
Diyeyim? İçecek bilme yarışı.
Bunu size.
Gözü kapalı içecek bilmece yarışması.
Hmm. Bazıları bana diyormuş ki ha ha evet e, Ceren yaldız yap he böyle diyormuş. Ah bu ne o zaman?
Onlar karıştırdı bazılarını.
Ha, bazılarını karıştırdınız.
Evet. Tek ve karışık.
Başlıyorum. Ben neden gerildim? Bir haftadır video çekmiyorum.
Başla gari.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün smoothie challenge yapıyoruz. Bir sürü içeceklerimiz var. Tam olarak on tane içeceğimiz var. Yalçın abi bize içecekleri getirecek. Biz gözlerimizi bağlayacağız.
Onlar yaptı bu arada. Onu da söyle, karıştırmadık biz.
Evet.
Biz gittik bekledik.
Evet.
Yalçın'la Mavi arkada ayarladılar şurada ve geldik. Hiçbir şeyin ne olduğunu bilmiyoruz.
Hiçbirini bilmiyoruz. Gözlerimizi kapatıp bilmeye çalışacağız. O zaman videoya geçelim diyorum. Bu arada bu video iftardan sonra çekilmiştir. Bunu da ek bir not olarak.
Evet, şu an gece saat on ikiye doğru gidiyor. Bir şey söyleyeceğim. Biz gözlerimizi kapatıyoruz ama zaten renginden bir şey an- anlayamayız. Karıştırdılar yani.
Evet.
Ama yine de kapatalım. Hadi.
Yine de siz kapatın.
Burnuna gelsin bak ha.
Kapatalım yine de.
Görme altta.
Tamam. Videoya başlamadan önce ne yapsınlar?
Aa, kanala abone olmayı, yorum atmayı.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Başlamadan önce bir yazın bakalım. Ben mi yeneceğim, o mu yeneceğim? Sonra...
Ben kendimi yeneceğini düşünüyorum şu an.
Hadi bakalım.
<laughs> İçecek konusunda çok deneyimliyim.
Yalçın sen mi bağla?
Bak şöyle bağlarsan kabul etmem, tamam mı?
Yalçın mı bağlasa acaba?
Bir şey diyeceğim.
Ben bağlarım.
Yalçın bağlasın ya.
Ama bir şey diyeceğim, yüzümüz gider ki böyle.
Evet böyle bağla, tamam, burnun olsun.
İkiye, bence ikiye katlayalım onu.
Hayır, ikiye katlarsan kafana almaz.
Nefes alamadım ki ben şu anda.
Ağzından nefes al.
Tamam.
İyi mi?
Birazcık şöyle yapayım ya, biraz şöyle yapayım.
Ama oradan görürsün. Görürsün. Hadi bunu da.
<laughs> Birazcık şöyle dursa.
Hadi bunu da.
Tamam, her neyse başlıyoruz şimdi.
Hadi bırak.
Şimdi içecekleri bekliyorum.
Yalçın Bey.
Görüyor musun?
Hayır, ben hiçbir şey görmüyorum şu an.
Burnunun burası kapalı mı Yalçın?
Hayır, burnum açık benim de.
Ama burnun açıksa görürsün buradan.
Görmüyorum. Senin nasıl?
Bak benim burnumun burasına bak.
Bir dakika dur.
Ama nefes alamazsın.
Bir dakika dur. Şöyle yaptığın zaman görebiliyor musun?
Senin nasıl? Evet, buradan görüyorum burnumun yanlarında.
Ceren ne yalancı sahtekarsın.
Gözüm kapalı.
Çok yalancısın Ceren.
Bir şey diyeceğim.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Yemin bir, bir hareket, bir şey yap, sayı yap.
Yaptım zaten sana
Al.
Bilmeyeceğim.
hareket.
Ne?
Yaptım şu an.
Sayı yap.
Tamam çıkın
Üç.
Ama söylemez ki.
o da
E ben de görüyorum. Bak burada iki yapıyorum. Görüyorum, üç diyeyim.
Yok, bu yaptığımı büyük ihtimalle görmesi lazımdı.
Ama ama bak ağzım kapanıyor. Şöyle dursun azıcık. Heh. Vallahi görmüyorum.
Burnunu kapattın mı?
Yemin ederim hile yapmam ki, benim kendi şey videom.
Aa, burnun açık işte, görüyorum burnunu.
Benim kendi videom.
Görmüyor, görmüyor.
<laughs> Hile yapmam hadi, vallahi görmüyorum.
Tamam hadi bir numarayı getiriyorum.
Tamam hadi getir.
Görsem de bilemeyiz ki zaten.
Şimdi bunları numaralandırdılar.
Hı hı.
Neyin içinde ne var? Onu kendileri de unutmamak için numaralandırdılar. Dikkat et ha, elini birden hareket ettirme.
Bir numara gelsin.
Vallahi dökersin üstümüze.
Bir numara nerede?
Şu an koydum. Bak bir dakika bekleyin. Bekleyin. Ben şu an elimi çekiyorum. Siz tadın.
Bak iğrenç bir şey çıkarsa karıştırdınız bir de bunları.
Bir, iki, üç.
Nerede, ben pipeti bulamadım ki ama bir dakika benden önce.
Aman tanrım, bu ne?
Lan harbiden bu ne? Bir dakika dur. Ben buldum.
Ben bulamam. Bu çok kötü bir şey.
Ben buldum.
Midem konuştu. Ne yaptınız?
<laughs> Bu çok kötü gerçekten ama.
İçinde limon var. Yemin ederim limon var.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Lütfen abone olun.